Rüyada Türk kahvesi yapmak. Rüyada Türk kahvesi yapmak, rüyayı gören kişinin kısmetinin açılacağına, rızkının bollaşacağına delalettir. Rüyada kahve pişirdiğini gören kişinin hasretlik çektiği sevgilisine kavuşacağı, mutlu bir evlilik yapacağı, sıkıntılarının sona ereceği ve hayallerinin gerçekleşeceği rivayet edilir. Rüyada Türk kahvesi görmek. Rüyada Türk kahvesi görmek, rüyayı gören kişinin medeni durumu bekar ise kısmetinin açılacağına ve evleneceğine, sevdiği kimseye kavuşacağına işaret etmektedir. Rüyasında Türk kahvesi gören kimse evli ise eşiyle mutlu ve huzurlu bir ömür süreceği rivayet edilir. Rüyada Türk kahvesi ikram etmek. Rüyada Türk kahvesi ikram etmek, rüyayı gören kişinin geçmişte yaşadığı bazı sıkıntıların gün yüzüne çıkmasıyla çok sıkıntılı zamanlar geçireceği, muhabbetini kestiği bir kimsenin sebep olduğu bazı sorunlar yaşayacağı ve psikolojisinin çok bozulacağı rivayet edilmektedir. Rüyada Türk kahvesi almak. Rüyada Türk kahvesi almak, rüyayı gören kişinin kendi ayakları üzerinde duran, kendi kararlarını kendisi veren, kendi bildiği yolda ilerleyen ve kimseye minnet eylemeyen bir kimse olduğu rivayet edilmektedir. Rüyada Türk kahvesi almak aynı zamanda rüyayı gören kimsenin duygularını dinleyerek bazı işlere girişeceğini ve bu işlerin olumlu sonuçlanacağına da işaret etmektedir. Rüyada köpüklü Türk kahvesi görmek. Rüyada köpüklü Türk kahvesi görmek, rüyayı gören kişinin hanesinde bazı sıkıntıların yaşanacağına, evli ise eşiyle büyük bir tartışma yaşayacağına, bekar ise sevdiği kimseyle yollarını ayıracaklarına delalettir. Rüyada köpüklü Türk kahvesi pişirdiğini gören kimsenin karşılıksız büyük bir aşka tutulacağı, aşk acısı çekeceği rivayet edilir.